Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra birlikte köydeyiz. Arkadaşım Zeynep de burada. Onu da çağırmak istiyorum. Gel gel gel. Bugün size çok ilginç bir şey göstereceğiz. Önce onu bulmamız gerekiyor. Hadi arayalım. Aa, buldum. Danaburun çıkması için sabunlu su dökmek lazım. Yanlış duymadınız. Danaburun diye bir böcek arıyoruz. Onu çıkartmak için sabunlu su yöntemi deneyeceğiz. Danaburun bitkilerimize zarar verdiği için onu bulup uzaklaştırmak gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.